Şimdi bir fatura girişi örneği yapacağız. Bir tane faturamız var. Bu faturanın da bir tane ürünü var. Bu ürünü tercih etme sebebim kilogram ve adet cinsinden farklılık göstermesi. Şimdi ilk önce faturanın üst kısımlarını dolduruyoruz. Fatura no'muzu ve fatura tarihimizi. Fatura tarihimiz 12.11.2024'müş. 12.11.2024. Tedarikçimiz de Metro Gross Market'miş. Faturanın üst kısmını doldurduğumuzda artık fatura kalemlerini yani ürünlerimizi tek tek girebiliriz. Yeni kalemlere tıklayarak ürün sayısını arttırabiliyoruz. Bu arada Metro Gross Market atıyorum olmayan bir ürün olsaydı yeni tedarikçi ekle diyerek hemen yeni tedarikçimizi de ekleyebiliyoruz. Metro Gross Market dedik. İlk ürünümüzü girelim. İlk ürünümüz kahve kremasıymış. Tıkladığımızda en sonki alım miktarı ve en sonki birim fiyatını direkt olarak görebiliyoruz. Burası otomatik doldurma değil, sadece silik bir şekilde bize en sonki tutarları gösteriyor ve son fiyatımızın hangi tarihten geldiğini de görebiliyoruz. Ve sistemimizde kayıtlı olan kahve kremasının birimi kilogrammış. Ama burada adet var. O yüzden şöyle yapacağız. Miktarımıza direkt faturadaki miktarı yazacağız. Bir adet. Ama bu kilogramla uyuşmadığı için bunun bir paket olduğunu biliyoruz. 1 kiloda ne kadar ürünümüz varmış? 2 kiloymuş. O yüzden buraya 2 diyeceğiz. Ve birim fiyatını da hiç hesaplama yapmadan direkt olarak buradakiyle aynı gireceğiz. 352,38. 352,38 yaptığımızda birim fiyatımız otomatikmen hesaplandı ve 176 lira olduğu söylendi. KDV'mizi de 1 olarak genel 1 olduğu için şu an otomatik 1 diye seçiliydi. Yeniden yine de biz 1 yazalım ve KDV'siz toplam, KDV tutarı, toplam KDV ve faturanın toplam tutarı, KDV oranı, KDV tutarı, genel toplam otomatik olarak hesaplandı. Buraya da deneme diyelim açıklamamıza. Kaydet dediğimizde faturamız başarıyla kaydedildi. Aşağıya geldiğimizde de son 5 fatura alımımızı görebiliyoruz. Daha demin girdiğimiz faturamız buraya geldi. Buraya detay olarak tıkladığımızda miktarımız 2 çünkü bir adet almıştık. Bir adette 2 kilogram var. Sistemimizde kilogram olduğu için direkt olarak miktarımıza 2 geldi. Birim fiyatımız geldi ve diğer bilgilerimiz de burada bulunuyor.